Herkese selam, videoma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki yazılım öğrenirken ki en önemli aşama pratik yapmak ve pratik yapmak için de örnek web sitelerine ihtiyacımız olabiliyor. Ben birkaç site araştırdım ve kolaydan zora birçok web sitesi örneği buldum. Ve birlikte bu seride bu web sitelerini tek tek e, kopyalarını, klonlarını oluşturmaya çalışacağız. Ben de zaten hali hazırda öğrendiğim için ve şu an bu öğrenme aşamasının çok başında olduğum için öncelikle biraz daha kolay, basit, sade web siteleri yapacağız. Daha sonra biraz daha e, ileri seviye web sitelerine bakacağız. Şimdi ben aşağıya zaten linkini koyacağım. Böyle bir web sitesi buldum. Bu web sitesinde arkada bir tane resim var. Burada e, yazılar yazıyor ve aşağıda da birkaç tane kutucuk içerisinde yazı var. Ben e, şöyle oluşturdum. Burada H T M L ve C S S sayfamı açtım ve live server'ımı oluşturdum. Live server'ımı açtım buradan ki yazdığımız şeyleri görebilelim. Öncelikle H T M L diyorum. Head diyorum. Buraya bir tane title girelim. Deneme olsun. Buraya body girelim. Evet, şuraya C S S'imizi tanıtalım hemen. Tamamdır. Şimdi öncelikle bir sitenin genel olarak e, neye benzediğine bakalım. Arkada bir tane resim mevcut. Burada bir tane başlık var. Burada bir tane açıklama yazıyor. Burada da hiçbir işe yaramayan bir tane butonumuz var. Aşağıda da gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş tane de kutucuk mevcut. Bu kutucukların içerisinde yazılar yazıyor. Şimdi öncelikle bir tane div açıp e, bu div'e main main yazalım. Ana kısmımız burası olacak çünkü şu e, başlık ve resim kısmı. Burada bir tane başlığımız mevcut. Buraya H bir diyelim. Bu H birin içerisine şu başlığımızı yazalım. Yazıyoruz. Şunu da şöyle düzelteyim. Tamam. Buraya bir tane de P oluşturuyorum. P'nin içerisine de şunu atıyorum. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Tamam. Bir tane de sonunda burada bir tane A mevcut. Çünkü gördüğünüz gibi mouse üzerine getirdiğimde e, mouse'un şekli değişiyor. Buraya bir tane A oluşturuyorum. Boş bir A olacak bu. Bu A'nın içerisine de pardon read more, öyle değil mi? Read more yazıyordu. Evet, read more yazıyor. Tamam. Temel olarak şu kısımdaki gereken her şeye sahibiz şu an. Bakalım. Evet. Şimdi gelip C S S'imize öncelikle bir sıfırlama işlemi yapalım. Şöyle padding sıfır, margin sıfır, text decoration none ve text align Center. Evet, şimdi ne yaptık? Gördüğünüz gibi kenardaki boşlukları ve e, yazıların sahip olduğu dekorasyonları. Mesela A'nın varsayılan olarak altı çizili geliyor. Onu kaldırmış olduk. Şu an şuna benzemeye başladı ufaktan. Gelip buradan e, nokta main diyorum ki yazdığımız şu şu kısım üzerinde işlem yapabilelim. Buraya benim bir tane background resmi eklemem gerekiyor ve resmin ne olduğunu buradan bulmamız gerekiyor. Şöyle incele diyorum. Evet. Şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi resim burada mevcut. Bu resmi kopyalayıp buraya yapıştırıyorum. Bakalım gelmiş mi resmimiz? Evet, resmimiz geldi fakat sadece yazıların veya herhangi bir şeyin bulunduğu kısma etki ediyor bu. Bunu engellemek için de şöyle yapıyoruz. Buna bir tane e, yükseklik verelim. yüzde yüz yapalım. Şu an gördüğünüz gibi bir şey değişmiyor. Evet, şu an gördüğünüz gibi sayfanın tamamını kaplıyor resim. Fakat e, arada bir fark var. Burada resim tam olarak görünürken burada sadece bir kısmı görünüyor. Gelip buradan background size e, cover diyorum. Background, evet pardon, şöyle buradan background e, repeat, no repeat diyelim. Background position yazalım bir tane de. Buna da center diyelim. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi hemen hemen aynı şekilde büründü. Tek sıkıntısı burada bir tane şöyle bir bar olduğu için, aşağı inme barı olduğu için bu biraz daha ortalanmış gözüküyor. Fakat biz zaten şuraları girdiğimizde bize, bizim sayfamızda da öyle şeyler olacak. Şimdi gelelim bunları düzenlemeye. Gelip buradan nokta main ya da şöyle de yapabiliriz aslında. Şunun içerisine color diyelim. Ve e, şunun rengini bir şu şekilde bulalım. Ben zaten bulmuştum daha önce. Şöyle nasıl olduğunu da göstereyim. Şu şekilde buluyoruz. Kopyalayalım. Color'a yapıştıralım. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi tüm yazılar aynı renge büründü. Sadece sanırsam A bürünmedi. Onu da ayrı olarak yaparız zaten. Sonra e, font family'den bunu şu Apple sistemi kullanabiliriz bence. Bakalım. Evet. Şöyle bir sıkıntı var yalnız. E, nokta main içerisindeki H birimizin Font size'ını değiştirmemiz gerekiyor. Bunu mesela bir kırk piksel yapalım. Daha büyük gelirse küçültürüz sonradan. Evet, birazcık küçük oldu. Bunu elli yapabiliriz bence. Evet. Şu an boyu, e, hemen hemen aynı oldu. Yalnız şu aşağıdaki yazının boyu aynı şekilde değil. Onu düzeltmemiz gerekiyor. Nokta main P diyorum ve bunun, e, font size'ını diyelim ki yirmi iki piksel. Zaten tam olarak aynı olmasına gerek yok. Hani, hani baktığımızda şöyle tam olarak aynı olmasa da benzemesi yeterli. Aslında bizimkiler birazcık büyük, büyük oldu ama sıkıntı yok. Ee, H bire bir padding atıyorum. Padding top. Padding top çünkü yukarıdan ortalamamız gerekiyor. Buna diyelim ki yüzde yirmi desek sanki olur. Yani hemen hemen aynı yere geldiler şu an. Yalnız bizim butonumuzda ufak sıkıntılar var. Onu düzenlememiz gerekiyor. Şöyle gelip, e, buna bir class atayalım öncelikle. Bunun class'ı buton olsun. Bu butona da şurada gelip, e, nokta buton diyorum. Şimdi bu butona öncelikle bir display vermemiz gerekiyor. Inline block. Ondan sonra bir border atamamız gerekiyor ki, e, neresinin buton olduğu belli olsun. bir piksel boyunda düz bir buton ve, e, rengi de biraz önce kopyaladığımız renkten olacak. Bakıyoruz hemen. Evet. Gördüğünüz gibi oldu. Ama şöyle bir şey var. Butonun, e, color'ı şu şekilde. Ha, tamam. Güzel. Gördüğünüz gibi artık tıklanabilir bir butonumuz var. Tabii ki de bir işe yaramıyor tıkladığımızda fakat şu şekilde görünmüyor. Onu ayarlamamız gerekiyor. Buna bir padding veriyorum. Padding'i, e, on beşe, on beş piksel, e, ve yirmi piksel olsun. Şöyle bakıyoruz. Evet. Fakat bunun yazı fontunu birazcık arttırmamız gerekiyor. Font size diyorum. Diyelim ki yirmi piksel olsun bu. Evet, yeterli sanırım. Aynen öyle, yeterli. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bizim, e, border'ımızın radius'u eksik. Radius'ta şöyle beş piksel deneyelim önce. Bakalım beş piksel nasıl oluyor? Yeterli değil. on piksel yapmamız lazım. Hı, tamamdır. Gördüğünüz gibi artık neredeyse aynısı oldu. Tabii ki birazcık büyük oldu ama o da çok sorun değil. Aslında bunu birazcık küçültebiliriz de. Şöyle on yedi piksel yapsak belki daha iyi olabilir. Yok, hayır, şöyle. Şurası yirmi. Şurası diyelim ki on üç olsun.
Tabii bunu yirmi yapmadık. yirmi yedi yaptık. Şöyle. Heh, biraz daha iyi. Şimdi yapmamız gereken şey şu. Buna bir margin vermemiz gerekiyor ki margin top vermemiz gerekiyor ki e, şu mesafeyi arttıralım. Böyle bitişik olmasın. Buna diyelim ki on piksel. Bakıyoruz. Yeterli değil. Buna bir otuz piksel versek olur bence. Bakalım. Yani hemen hemen oldu. Şimdi e, bu sitede şöyle bir şey var. Gördüğünüz gibi mouse üzerine geldiğinde rengi değişiyor. Bunu nasıl yapıyoruz? Hover etiketiyle yapıyoruz. Hover sözde sınıfıyla yapıyoruz. Gelip buradan nokta buton diyorum. iki nokta hover koydum. Evet, şimdi hover olduğunda benim e, butonumun arka plan rengi, background color'ı biraz önce kopyaladığımız re-, renk olacak. Ama şimdi böyle yaptığımızda tabii ki de şöyle bir sıkıntı ortaya çıkıyor. Gördüğünüz gibi yazı görünmüyor. Bu olduğunda da yazının rengi şöyle F F F olacak. Ee, şöyle açalım bakalım. Evet, gördüğünüz üzere mouse üzerine geldiğinde hem arka plana şu renk oluyor, kahverengi, hem de yazı font şey, e, yazının rengi de beyaza dönüşüyor. Aynı burada olduğu gibi. Şimdi sitenin önemli kısmını hallettik. Gelelim aşağıdaki kısımlara. Burası için de H T M L'ime gelip bir tane div oluşturuyorum. Div e, P diyelim. Paragraf bunlar. İlk P'mizin içine şuradaki pardon şuradaki paragrafımız olduğu gibi kopyalayıp atıyoruz. Tamamdır. Bakalım geldi mi? Evet, geldi. Şimdi yalnız bu şekilde olmaması gerekiyor tabii ki de. Öncelikle gelip, e, şuradan nokta P'mize şöyle bir background color verelim. Biraz önceki kahverengi verelim. Bakalım. Tamamdır. Kahverengi geldi. Color'ımıza şöyle F F F diyelim. Beyaz olsun. Tamamdır. Şimdi benim buraya bir padding vermem gerekiyor ki birazcık sağdan soldan, yukarıdan aşağıdan, e, boşluklar olsun. otuz piksel verelim bakalım. otuz piksel çok oldu. otuz piksele gerek yokmuş. E, on beş piksel versek nasıl olur? Tamam, on beş piksel yeterli. Şimdi bunun, e, fontunu değiştirelim. Ya da fontunu değiştirelim mi? Evet, fontunu değiştirelim. Ee, yine aynı şu Apple System ya da yok, Apple System yapmayacağım bu sefer. Ee, text Font Family. Font Family'den sans serif yapalım bakalım nasıl görünecek. Evet, sans serif bence gayet güzel oldu. Ama bir de bunun üstüne Birazcık bunu büyütmemiz gerekiyor. Font size diyorum. Buna bir yirmi piksel versek nasıl olur bakalım. Evet, her şeyle büyük oldu bu arada bizim web sitesi. Bunu birazcık küçültebiliriz. Ee, on sekiz yapsak bile bence kafi. Bakalım. Güzel. Tam olarak aynısı olmasına gerek yok zaten. Ama bizimki de gayet benziyor. Tabii ki de bunun aynısından şöyle aynısından bir tane daha ihtiyacımız var. Şöyle bunu kopyalıyorum. Şuraya yapıştırıyorum. Ama buna P V diyeceğim. Çünkü bu şey olacak, beyaz olacak. Gelip buna da nokta P V yazıyorum. Şöyle. Şunun aynısını alıyorum. Sadece bunun background color'ına ihtiyacımız yok. Zaten varsayılan olarak beyaz. Ama bunun color'ı da e, F F F olmayacak da şu olacak. Evet, bakalım. Gördüğünüz gibi tam olarak aynısı oldu. Buradaki yazılar da aynıymış galiba. Evet, aynıymış. Bizimkiler de aynı. Şimdi şöyle bir şey var. Burada üç adet e, farklı kutucuğumuz var. Onu da şu şekilde yapıyoruz. Şöyle yapalım. Şunu silelim. Bakalım onu nasıl yapacağız. Açıkçası benim de şu an bir fikrim yok. Div nokta e, P F diyelim mesela. Yazılar da aynı mı? Yazılar aynı değil sanırsam. Evet, bunlar daha az. Bu arada F ne diye soracak olursanız first'ün F, first'ün F'si. Bakalım şöyle. Evet, geldi yazı. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bunun şöyle P şu şekilde P F'in nokta koyalım başına. Bu P F'in şeye ihtiyacı var. Width. Bu width e, yüzde otuz üç dersek bence olur gibi geliyor bana şu an. Bakalım. Evet, oldu. Ama bunu bir de bizim inline şöyle display inline block yapmamız gerekiyor ki e, inline block yaptığımızda center oldu galiba. Neyse, şimdilik şu inline block'u siliyorum. Bu şekilde kalsın. Tabii ki de şunlara ihtiyacımız var, öyle değil mi? Bakalım. Evet. Tam olarak şununla aynı özelliklere sahip bu zaten. Şunları alıyorum direkt. Kopyalayıp buraya yapıştırıyorum. Bakalım nasıl olmuş. Evet, tam olarak istediğim gibi oldu. Şimdi gelip buraya bundan bir tane daha yapmamıza gerek var mı? Yok.
Aslında bunun olduğu gibi şöyle kopyalayıp bir tane daha oluştursam. Hatta şöyle iki tane daha oluştursam. Şuna, şuna bir şey demiyorum. Ya da şuna da şuna da iki diyelim mesela. Gelip buradan şunları da kopyalayıp aynısını oluşturuyorum. Bu zaten bir dakika şöyle bakalım şimdi ne yaptığımıza. Evet, şu an şu ikisi şu ikisi olması gerekiyor. Bu da aslında şu ikisini şöyle yapmak için şu şekilde bir şey yapabiliriz bence. Float e, right desek bakalım. Evet, şu an her şey birbirine girdi. <laughs> Bunu silelim şimdilik. Buna ne demiştik ki? Şuna iki demişiz. P iki demişiz. Buraya bir tane daha P iki oluşturuyorum. Şu şekilde açıyorum. Bunun özellikleri ne olacak? Bunun özellikleri de şununla aynı olacak. Bu ne ki? Bunun ne olduğunu bilmiyorum şu an. Şu bu. Evet, bu şu. Şu bu. Bunu da alıp şöyle P ikiye atıyorum. Evet. Tamamdır. Şimdi bunların yan yana gelmesi için bunların yan yana gelmesi için bunların hepsine bir öncelikle e, height değeri vermemiz gerekiyor. yüzde otuz üç. Hepsinin otuz üç olması lazım. Hepsine otuz üçü verdik mi? Sanırsam hepsine otuz üçü verdik. Ama bir şeyler oldu. Evet, burada ufak bir sıkıntı var. Şimdi bir inceleyelim bakalım ne durumdayız. Şöyle bir bakalım. Şu an hiçbir sıkıntı yok aslında. Ama sadece bu yüzde otuz üçlü. Bu yüzde otuz üç değil. Bu niye yüzde otuz üç değil peki? Ha, ben buna width vermedim. Doğru doğru doğru. Pardon. Buna yükseklik yerine genişlik vermem gerekiyor. Şöyle yaparsak her şey daha güzel olur. Evet. Şimdi bu üçünü yan yana koymak için acaba ne koyabilirim? Flex verebilirim sanırsam. Acaba bunların hepsini aynı divin içine mi alsaydım? Neyse, artık bunun için e, display inline flex denesek acaba neler olur? Ben bunların hepsini bence bir aynı divin içine alayım. <laughs> E, nereden itibaren? Şu an her şey birbirine girdi gerçekten. İnanılır gibi değil. Bakayım şöyle. Hı. Ne yazmışız biz? Hepsine de aynı şey yazmışız gerçekten, inanılmaz. Ha, bize şimdi şu e, P F, P iki ve diğer P F lazım. O zaman şuraya şöyle bir div açıyorum. Nokta e, all F diyelim mesela. All F değil de all P diyelim. Şöyle e, şunların hepsini alıp bunun içerisine aktarıyorum.
Bu şuraya yazalım onu da. Nokta all P'nin içerisine de gelip diyorum ki display e, inline flex diyelim mesela. Evet, gördüğünüz gibi başardık. <laughs> Dediğim gibi daha öğrenme aşamasında olduğum için hani şunu şöyle versem nasıl olur, bunu böyle versem nasıl olur tarzı bir e, geliştirme aşamasındayım. Şu an ilerleme yolum o şekilde yani. Gördüğünüz gibi tam olarak aynı olmasa da, ki tam olarak aynı olmasına gerek de yok zaten. Gördüğünüz gibi e, burada iki tane, burada iki tane ve aşağıda üçer tane olmak üzere oluşturduk. Tabii ki de yazı boyutları ve fontu farklı olabilir ki bunu dediğim gibi hiçbir önemi yok. Şuna animasyon da ekleyebilirdik aslında. Mesela yavaş yavaş rengini değiştirebildiği bir e, buton da yapabilirdik. Fakat ona da gerek yok şu anlık. Ama e, bu serinin ilk bölümü de bu şekilde oldu. Daha e, birçok farklı kaynak buldum bugün. Onların hepsinin videosunu çekeceğim. E, kolaydan zora, hatta bazen çok çok daha kolay ya da çok çok daha zor, işte karışık bir şekilde ilerleyeceğim. Kendim de zaten öğrendikçe dediğim gibi daha kompleks web siteleri, klonları da yapacağız. Ki ileride Twitter, Instagram, Facebook vesaire bunların klonlarını da yapabilirim. Şimdilik böyle. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.